Sünnet namazlarda iftitah duası okunur mu? Sünnet namazlar uzun mu tutulur, kısa mı tutulur? Bu konuda racih olan görüş, sünnet namazlarda Subhaneke gibi kısa dualar dışında iftitah duası okunmayacağıdır. Özellikle uzun iftitah dualarının Allah Resulü'nün sünnetinde farzlara ve nafilelere mahsus olduğudur. Gece namazı gibi kıraatin uzun tutulduğu, kıyamın uzun tutulduğu, gece namazlarına, nafile namazlara ve farzlara mahsus olduğudur uzun iftitah dualarının. Sünnet namazlarda uzun iftitah duası okunmaz. Subhaneke ile yetinilir. Bu konuda racih olan görüş budur. Bunun delili Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh'e, Buhari Müslim hadisi. Hazreti Ayşe buyurdu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının sünnetini o kadar kısa tutardı ki ben onun Fatiha okuyup okumadığından şüphe ederdim. Fatiha okuyup okumadığından şüpheli olması onun iftitah okumadığını gösterir. Allah Resulü'nün Fatiha okuyup okunmadığından şüphe edilecek kısalıkta kılması sabahın sünnetini onun iftitah okumadığını gösterir açık bir şekilde. Sünnet namazlarda iftitah okumadığını gösterir. Burada sabah namazının sünnetinde iftitah okumadığını söyledik. Bunu aynı şekilde diğer sünnet namazlara, öğle, ikindi, akşam, yatsı, diğer sünnetlere de tatbik ederiz. Buradan deriz ki Allah Resulü'nün sünneti sünnet namazlarda iftitah okumamaktır. E peki neye göre Subhaneke okuruz dedik o zaman? Subhaneke kısa bir iftitah duasıdır. Okumakta bir sorun yoktur. Hatta müstehaptır. Edeceksin ki Allah Resulü okumadığı sabit hadisle. Hazreti Ayşe diyor ki Fatiha okuduğundan daha iyi şüphe ederdim. Bırak iftitah duasını. Bu iftitah duası okumadığını gösterir değil mi? E neye göre o zaman müstehap diyeceğiz? Allah Resulü'nün yapmadığı her şey müstehap değildir diyemeyiz. Böyle bir nas yok. O yüzden en kamil namaz iftitahı, suresi ve Fatihası okunan namazdır. O yüzden iftitahı eksik etmeyiz sünnet namazlarda. Allah Resulü'nün okumadığını, iftitah okumadığını bilsek de, ki okumadığı da kesin değil. Kesin de değil. Evet, yüksek ihtimal hadis, bu hadisin zahirine göre yüksek ihtimal okumamış. Lakin kesin de değil. Yüksek ihtimal okumamış ama kesin değil. Allah Resulü'nün yapmadığı her şeye müstahap değildir diyemeyiz. Burada racih olan sünnetlerde Subhaneke, Subhaneke ile yetinmektir. Subhaneke okumaktır. Subhaneke'den daha uzun iftitahları okumamaktır. Bunlar farzlara ve nafilelere mahsustur. Sünnet namazlar kısa tutulur. Allah Resulü'nün sünnetinde sünnet namazlar kısa tutulur, uzun tutulmaz. Hazreti Ayşe'den hadis okudum. Sabahın sünnetini o kadar kısa tutur, tutardı ki Fatiha'yı okuduğundan şüphe ederdim. Allah Resulü'nün sünneti sünnet namazları kısa tutmaktır, uzun tutmamaktır.
Nedir? Bunun ölçüsü nedir? Bunun ölçüsü en fazla beş defa, yedi defa Subhane Rabbiyel A'le, Subhane Rabbiyel Azim. En fazla yedi defa. yedi defadan fazla mekruhtur. O Allah Resulü'nün sünnetine muhaliftir. üç yeterli. üç yeterli. En güzeli beş defadır. üç de biraz az oluyor çünkü. beş en güzeli beştir. Bunun ölçüsü beş defa Subhane Rabbiyel Azim, beş defa Subhane Rabbiyel A'le ruku ve secdede. Sünnet namazlar beş Subhane Rabbiyel A'le, Subhane Rabbiyel Azim'le kılmak en güzeli budur. üç az oluyor biraz. yedi de biraz fazla kaçıyor. Allah Resulü'nün sünnetine muhalefet olur. Allah Resulü'nün sünneti sünnet namazları kısa tutmaktır.